Ben de belediyenin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. İmzalarımızı atalım.
Buraya değil mi?
Vallahi sizlerden de Allah razı olsun. Hiç tanımadığınız insanlara gelip şahitlik ettiniz. Sağ olun.
Ne demek estağfurullah. Allah razı olsun. Allah sizi de bir yastıkta kocatsın inşallah. Hı.
Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Çok teşekkür ederim Memure Hanım. <laughs> Ben de. Ben şeyi unuttum ya.
Ne unuttun kız?
Aa, bunu unuttum.
Ah. <laughs> Sen yok musun sen? Efeoğullarının Elvan. İlla hatırlatacaksın kendini.